34 DMC 51 69 Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız. Anons verdik başlat hocam. Başlat böyle oyunun değişik Skillleri falan var yok, mı? Yok, hiçbir şey yok. Yok yok Normal sakin, ol. Sakin ol. Bu arada sıfır ve şeyi de söyle de sonra ağlamasın. Şöyle attığın zaman kartlar yer değiştiriyor. Bir sağına gidiyor herkesin elindeki. Yedi elindeki attığın... bütün kartlar sağa mı gidiyor? Evet. 7 attığında da istediğin kişiyle yer değiştiriyorsun. Bu falan. üzerinde çarpı işareti olan kartlar var. O ne? Bir sonraki oyun. O blok blok diyor. Oynama diyor. Nasıl yani? Atamıyor mu o kartı yani? Atabilirsin. Çağrı oynayamıyorsa onu atarsın. Bak masa nereye dönüyorsa kartlar oradan devam ediyor. Onu attığın zaman senden sonra olacak olan adam atamıyor. Aa gösterdi işte. Ve şu anda eşli olduğumuz için sen Nesrin kartlarını görebiliyorsun. Artı 2 çektiriyorsun şu anda. O ha, da artı dördü ona çektirir. Allah. Ne oluyor oğlum? Bana niye artı 2 çektirdin şimdi boş bu? Boş ver, boş ver Samet. Bak Nesrin artı 2 attı. Ben mi oynuyorum şu an? Çağrı oynuyor. Çağrı oynuyor. Kart aldığın zaman oynayamıyorsun. Bak Nesrin artı 2 attı bana. Samet. Ben de hmm. attım, sana patladı. Ya ben de atabilirdim kanka. Sende yok tamam ama o yok zaman. Yok. Renk, renk değiştirme var bir tek kırmızı yok ve kırmızı yok her şey var. Ben niye oynamıyorum Yeş, Yeşil mavisi var Samet. Şahıra değiştirsen. değiştirsene. Ha, kartları değiştiriyoruz. Nes Nesrin'e değiştirebilirsin mesela. Evren elini görüyorsun ya. <gülüyor> <gülüyor> yeşil ikisinde de yeşil mavi var şarı sarı var bir de bir tane netinde. Attım. Al bakalım Samet. Artı 4. Ver baba. Nice. Sen, sen Aynen. Of ya. Güzel güzel kartlar geldi Nesrin. Seri hocam, seri. Samet, birini seçeceksin. Az olanı seç. Niye her seferinde kart değiştiriyorum ben, onu anlamıyorum. 7 değiştiriyor amına koyayım. Evet, tamam. Tamam. Aslan çağır yedi. Ver kartlarımı, geri zekalı köpek. Kırmızısı yok. Mavi var, yeşil var Nesrin bunda. Kırmızı vardı bir de, tamam. Dur bakalım Samet. Samet sen... <laughs> <değil, olsun. Gülüyor> Sen de dur Nesrin bakalım. Tamam bakalım. Samet izin veriyorum oyna. <laughs> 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 Ama jumpladım araya. Lan. At bir daha Samet sen de sıra. Samet sen de. Ne kat çekti. Bu ne? Atamıyorum bunu ya. Ee, tamam yok çünkü ee. pek seni şu kartı ortadan. Çek çek iyi Ne oğlum abi bir kart çek. geliyor. İyisinden çek iyisinden. <laughs> Usta bir ayran <gülüyor> döksene <gülüyor> klozete. Kart Artık geliyor abi amına koyayım. Zekalı. Çektirdi. 8. Çek çek. Bu ne? Bir şey değil ya renk değiştiriyorum. Mavi he. Hadi lan bu yaparız bu işi. Hadi hadi. Hadi. Bu, bu deneme oyunu ha. Bu deneme oyunu değil kanka bunun denemesi mi var amına koyayım. Deneme oyunu kanka ben ilk kanka defa oynuyorum zaman denemesine oturuyorum 101'e diyebiliyor mu? Kahveden önce oyunu öğrenip oturuyorum kanka. Ha, oldu bir de kreşe hazırlayalım seni amına koyun. Sektör git o Oynat kırmızı. Bak küfür etme sikerim senin belanı şimdi. Kırmızı bir kart kaldı ya. Olo yaptı. Aa ben nasıl jumping yapabildim oraya? Tek kartı kaldı harbiden sarı yaptı. Çok güzel hamle. O ne? Güzel, artık artı, sıfır artı değiştiriyor. Sır. Sıçtık Samet değiştir. <laughs> ah be. Reportladım. Samet'i reportladım. Güzel Samet, reportladım. Niye beni amına ben koyayım? Güzel. Uno demedin. Uno demen lazım ağzınla. Allah'ım değiştirmemiz lazım. Hayır. Uno lazım. Bitti. Helal olsun işte bu kadar. Beni nasıl reportladın kanka onu da söyle. Kanka tek karta düştüğün anda Uno'ya Uno basman lazım tamam. Uno'ya basamazsan. De demen, demesi lazım. Uno nerede amına koyayım? Bir de, diyeceksin bir de. Bir de. Uno diyeceksin bize. Uno demen lazım. Söylemediniz kanka. Evet. her şeyde söyleyecek abi. miyiz amcık? E söyleyeceksin tabi amına koyayım. <laughs> Bana niye böyle patladı ilk elden? Oldu o zaman ver kartlarını ben oynayayım ya. W'ye basıyor ne alaka? W'ye bak onlar yalan bilmiyor kanka. <taraka>. Uno'ya <laughs> bak sağda uno çıkıyor ona basıyorsun bir de uno demen lazım yani. Ya sus lan kafa karıştırma. Al o zaman bak al çek amına koyayım bir kendine gel. Ama ya uno uno'yu istiyorum Samet. Ne bakayım? <gülüyor> <de>. <gülüyor> Oyna çare oyna. Es ulan. Babacım elindeki kartı bitirme yönüyor hadi. En çok kartı olan kazanmıyor yani. Bomba Aha, geldi. Bomba geldi. Seri, şey seri oyun. Hızlı bir oyun. Yerden kart çeken de patlıyor. Hadi bakalım. Tamam. Samet hızlıca ne atacağını ayarla. Güzel, güzel, güzel. Allah oldu. kahretsin. Bunu Bura burada atmıyorduk, değil mi? Çarı çabuk oyna. Ananı sikeyim ben de baba. Bomba <laughs> patladı. <laughs> Bak, ne yapıyorsun lan? Ya? Jumping yaptı kendisine. Bir daha oynasamet. Bir daha oynasamet. At <laughs> Samet. Ne oynayacağım ben, ki? ben girdim araya. Bir daha oynayın. Ne yapıyorsak bir daha yapalım. 3 Güzel. Maçı çevirdi. Yönü değiştirdi. Sen bir daha ile Nesli Samet bir şey oynamasın. Tamam. Bana mı gidiyorsun? Çağır oyunu Bırakma çayar sen evet. oynayacaksın. Hayır. Hayır. 7 <laughs> <laughs> yaptı. Samet'le değiş bence. Samet oynayayım. Elindeki kartın değerini bilmiyor. <laughs> i̇ki, i̇ki, sarı bir kırmızı verdim. Kırmızı, kırmızı sarısı var. İki sarı bir Aa, kırmızı Aa Google vermiyor. aynıymışız. Nerede? Ne renk? <gülüyor> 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 ya, mi? hayır ya. Of. Kesin çağırdı artı dört var. Of Samet ya. Ya. <laughs> ne yapayım nesini çekeceğim var saltı Ya Samet bitecektik şurada ya. 108. Sen de yapıştır onu artı dördü. He. Var mıydı sende? Yapıştır. Yoktu. Ha? Onu, reportladım, ona. Reportladım, reportladım, reportladım. Nerede bitti. onu ananı sikim, <laughs> onu nerede ya? <laughs> reportladım piçi. Onu nerede abi? Sağ ya altta. sağ çıkıyor iki kartın kaldı. Atmadan, atmadan önce basacaksın Samet. <laughs> atmadan Allah önce Allah. basmayacaksın. Oğlum, onu da diyeceksin, onu de. Hayır ya. Eyvallah. Sarı vardı elinde. Kırmızı sor. Kırmızıya çevir Nesrin. Hayır. Güzel. Ver bakalım. Kırmızıya çevir Nesrin. <laughs> al al al. Bak işte. Ah be. Salak daha kazanmıyor ha. Allah'ım ya. Güzel. Aç sana dur dışarı neyi bekliyorsun? Ya of ya. Bakıyorum ya ne olabilir diye. Evet. Girdim araya. Güzel. <laughs> Salak oynamasın. <laughs> ben niye oynayamıyorum ki baba? Ben anlamıyorum jump in, jump in dedim o esnada. Goku'dan sonra ben oynamıyorum mu kanka? Evet de ya ben araya jumpladım, araya girdim. Aynı kart varsa araya atıyorsun. Senden devam ediyor oyun. Çek çek. Çek çek biraz Allah. daha çek. Çek bakalım biraz daha. Nesrinle Fazla çek. olan kazanmıyor he. <laughs> Fazla kart olan kazanmıyor ortam. Al Google oynama. Ha Google oynatmadı. Şimdi sıçtın Nesrin büyük ihtimalle ama. Ya ben de oynayamıyorum Nesrin. Ya çek o zaman ya. <gülüyor> <gülüyor> Değiştirdim. tamam. Kart mı seçiyoruz buradan? Ha, renk yani renk değiştir. seçiyorsun. Aha jumpladı. Al o zaman. Değiştirdim. Güzel bir hareket. <laughs> Ver. Al bunu çıkart Sen de Allah'ın it. <laughs> Güzel artı dört geldi. Ver. Bokunu çıkarttı yalnız bunlar ha. <laughs> Güzel. Oynatma. Hayır. Çek çek. Çek çek biraz daha check. çek. Ya iki var mesela çek, elimde. Çek çek çek. Artı iki o artı iki. Çek. Al artı iki çek. çek sen de orası çocuğu. Bak. <gülüyor> <gülüyor> Siker misin? Sabahın burası mı çocuğu ya? <laughs> ya bu ne? Artı iki geliyor. Böyle bitmez boyun ben sana söyleyeyim. At normal bir şey Allah. Aynen. Aynen. Nesinde de, de yok. Lan bende yeşil var ya baba var yeşil artı var. 4 attım, attım. Artı dört attı. Nesinde de 4. yok. Nesinde de yok. Yeşil yok nesinde. Anana avradını. Üç varmış. Vay Allah Allah. Allah Allah. Fazla kartı olan kazanmıyor ha. <laughs> At Samet. Ben atamadım bir dakika. Ah. Ver ben de değiş benle. de. Google değiş. Ay biçim. <laughs> Ver bakayım onları bak. Ne ba biçim elmiş be. Ah, Alamadım. <laughs> Ama ben adamı ya. da yedi verdim ya. Al al. Olur. Güzel. Ha, bu ne çöp leş gibi el amına koyun <laughs> leş almaz bu el ya. <laughs> çek çek Nesrin. Hmm. Güzel tercih. Elimizde puan, kalan puana göre mi? Hayır bitiren kazanıyor elindekini. Hiç kart kalmayacak. Biraz hızlı oynayalım. Aynen biraz hızlı oynayalım. Ne oluyor şimdi? Hızlı oynayacaksın Güzel jumptı. 3, 2. Samet de patlar bu. Ben niye oynamıyorum amına koyayım ya? Git tamına tam koyayım tavşan. <gülüyor> <gülüyor> Allah, Allah. kahretsin patlamadı. Ah, Yeşil yok çekiyor netsin. yok. Yine tavşan olduk. <laughs> Aha bana da verdi. Güzel oldu bu arada. Al iki tane daha çek. Yeşildi ya şimdi nesin çeker buna çeksin. <laughs> çek nesin? Çekiyorum. Aa! Aa! <gülüyor> <gülüyor> Bombaya tutmuşum. Ya Allah'ım ya. Bombaya basınca patlıyormuş. <laughs> Yeşilden devam. Ellerine sığmayacak lan. Aha, araya kaynadı. Ay, evet. İyi oldu, bakma. Hep iyi oldu, iyi oldu. Ne o, sarı mı? He. Evet. Ben girdim araya, kusura bakmayın. Ben de değilse ne? Güzel. Güzel. Al onları. <laughs> Orada çok fazla yedi var yalnız. Ver ver. E yine değiştirecek. <laughs> Gerizekalı <şarkı>. sen kaybettin. <laughs> Karşılaşmayı sen kaybettin salak. <laughs> Ya. <laughs> bitti salakta. Ye maviye çevir, mavisi bitti çağırın. Al işte. Ne oluyor baba Sıfır ya? Sıfır atınca öyle oluyor. Sıfır atınca herkes. Ben de son mavimi atıp verdim Çağrı'ya. Oynatmadım Nesrin'i. Güzel. Allah Allah. Nesrin'de de yok mavi. Allah. Ee, Nesrin bana soktun yani Nesrin. Nasıl? Google'da var mıydı ki? Yoktu bende. 30 tane kartı var. <laughs> kalkan. Kalkan yaptım. Kalkan yaptı. Aha. <laughs> Neyesin sen? Aha. Bak salak ne yapıyor? Ben bunlara hep basıyorum ya. Oynatma şu Samet akıllansın amına bunakım. Oynama Samet. Sen oynama Samet. Oh. Olur. Sen de oynama Nesrin. Ah be. Ben de kaç çekeyim. Sen de çek. Ver Samet e <laughs> iki tane. İki tane ver Samet akıllansın. Aha. Ben de patlar hocam bu. <laughs> güzel, güzel sarısı çok. Ver Samete dörtlü onu. Nesrin ya, ne yapıyor ya, Nesrin? Ben atmıyorum, otomatik atıyor ortadan çektiği için o renk gelince. Nesrin sen bir sus. Neslin o tamam. kartları bana versene bir ya. Aynen aynen. Güzel oldu. Sarıla kırmızı var, e kırmızı tayla. yeşil mavi. Tamam Güzel. Sarısı yok Samet Google'un. Çevirdim sarıya. Sen o zaman sus. O zaman Samet de sussa mı ya? Samet de sussun. Ah be. Güzel. Mavi yaptım. Baksana şöyle yapacaksın. Unu. <laughs> <laughs> Samet ne kalmış elinde? Maviyi bozma. Ha bitti. Salak çevirmeseydi keşke. Hayır mavi. <laughs> Mavisi şey yok. Uno. Aklı gitti. Of Allah. Im. Hadi Esmer hadi. Ha, düşünüyorum. Fazla düşünme. Vallam. Yeşil çevrenin şey yok, götünü sikeyim. Çevir Samet. Allah. <laughs> Hayır ya. Yeşil çevrenin götünü sikeyim. Hayır. Aha! Ben yiyeyim. İşte bu be, <laughs> kırmızıyla bittin hamuru koyayım de. Mindfuck. <gülüyor> Mindfuck mu bu peki? Ya? Tamam şimdi başlayabiliriz kanka. Nasıl şimdi İttamı. başlayabiliriz? Mehmet öğrenmiş. Öğrendim Stildiniz artık oyunu. kanka. Ayıp söylemesi. Cima'landınız. Tövbe de pezevenk. Tövbe. De, tövbe. <laughs> şimdi başlayalım kanka. O, oyunu öğrenmem anca kanka ya. <laughs> tamam son round, sonra Valo. Ciddiyli şu an hadi. Tamam ciddi. Az önce götüre girsin bu. <laughs> Öyle Aa, Aa girdi. Aa, Google'a girdi. Güzel. O da bana girdi. <laughs> <laughs> 8 girdi bana bir de öyle mi? Tabi 8 gibi. 12 girmesin bak bana. Yok 8 ona <laughs> <laughs> girdi 8. Hiç bir tane güzel bir kart gelmedi. Ne renk bir de çekiyorum hala bak. Aa, ha? Hmm, mavisi bitmiş iplerim. <laughs> Çek! <gülüyor> Pardon Nesli. Google bir alver yapalım ya. Yapalım. Jumpladım araya. Geri verdim. Güzel. Güzel. Ya. <laughs> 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 ne <laughs> renkteyiz ya? Sarıdayız. Ama sarı yok o kadar kart. <gülüyor> <gülüyor> Kes lan. Tövbe ya. Yedi var hala orada. Tam treninde de var. güzel. Aa. Sarı sarı. Neyse biraz... Aa sarı yapmış. Ha ha ha. Of of. Sen de geri çevir. Tamam da rengi değiştirmiş olacağım Samet ya. He. Ben çevirdim. Of. Ne renk oldu? Kırmızı. Çek bakalım. <laughs> Kırmızısı yok. Nesli'nin de rengi değiştirmekten çekindiği için onda da kırmızı olmayabilir. Bunun ben sarısı mı de. yoktu ya Çağrı'nın? Bana gitmiyor ki. Google'a gidiyor ki. Yoktu yok. da sonra çok çekti. Güzel. Çek! İki tane artı dört. Aynen. <laughs> yok artı on ya. Jumpladım. Güzel jump. Tarısı yok. Bana oynatmadı. Ben de Aha. bunu oynatmadım. Vay piç. Aha. Yeşili yok. Yeşili yok. Sam Sam izin açtı. Sen vur bir yere vur. güzel. Artı dört geldi. Çok güzel oldu bu. Samet sala oynamasın. Salak niye diyorum? Piç. <laughs> <laughs> Nesin de oynamasın. Samet oynasın. Oynayacağım zaten. Nesin gel tokuş değiş tokuş yap benimle. Güzel. Geri alayım onu. <laughs> <laughs> Güzel yedilerini erittiler. Çağrı ben acil. Baktım. Harbi mi diyorsun lan ne oldu ki? Nesrin al oradan. Yedi kalmadı onlar. Ha 7 ver vermiyor değil mi? Kırmızısı yok. Yoktu. Güzel güzel o destenin sende olmasın güzel. Bir dakika sol kaç oldu oğlum? sol önü sikeyim hadi ya. Bir dakika kısa bir bakıyorum. Sen de Güzel. At at bir daha at. Samet çek bakalım. Çekeriz. Jumpladım. Çok iyi jump. Evet, sende. Çevir. Sarı. Sarı. Jumpladım araya. Çok güzel bir jump. Daha. Neye çevirdi ya bu? Böyle dönecek, böyle. Yo, böyle dönecek. Tamam, öyle dönsün. Aferin. Güzel. Ver abi sıfırı. Çok güzel oynadık. Tebrikler. Allah'ım ya. İki tane artı iki mavisi var Ançar'ı. Hani Burada tamam. da sıfır var. Kırmızı yok, mavi yok. Ha? Ay bu kötü oldu. <laughs> Ne, lan, ne olmuş lan bu sole? Maşallah diyelim de. Ne olmuş ki? Ne olmuş? Artık iki çare çare. Maşallah. At Samet. Çok artmış ola. Samet onu unutma, onu Samet. Kim ya. ya. Ciddi oynadım mı Ay. sikerler adamı. Çok, <laughs> çok bir, gergin bir, bir oyun Bence bir şey söyleyeceğim. Bence bunu daha sonra oynayalım. Şimdi Valorant oynayalım çok geçe kalmayalım kankamız. Yeni bursun. oyunu öğrenmiştik orta her türlü tamam, ben tamam, kanka diye... Bunu daha erken saatte oynayalım bir dahakine. Youtube'dan izleyen arkadaşlarımı sesleniyorum. Senin ağzını burnunu ıstırırım. Yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum şu an her şeyi bırak bir kenara kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas ve like atmayı da unutma oyun